Lan. Ya arkadaş adam kaleciyle gol atacak şimdi bize. Lan tarih yazacak herif şimdi şurada. Arkadaşlar herkese selam. Yeni bir bölüm. Bu bölümümüzde hafta sonu ligi playoff maçlarını oynayacağız. Hatta şu bölüme doğrudan geçelim. Önümüzde on tane maç var. Hafta sonu ligi elemeleri biliyorsunuz önemli. Buradan da paketler açabiliyoruz. Satılabilir paketler veriyor oyun. Bu paketleri yani içerisinden güzel bir şeyler çıkabiliyor zaman zaman. Tabii bize paketlerden genellikle bir şey çıkmıyor ama genelde de çıkıyor insanlara. Biz de şansımızı kovalıyoruz, şansımızı zorluyoruz. V L playoff'larında bu kadroyla gireceğiz. Kadromu değiştirmek istiyorum ara ara. Ama market şu an inanılmaz belirsiz, inanılmaz bir kaos var markette. Fiyatlar bir düşüyor, bir çıkıyor. Ee, yani sağ kanada Hansen'i alacağım. Şimdi kafamdaki en net hamle o. Haftalık haftanın takım var. doksan iki Hansen. Onu almak istiyorum. Best'i yedeğe atacağım. Hansen daha verimli. Ee, daha fizikli, daha güçlü bir oyuncu. Bir tık da bana fizik kalitesi gerekiyor çünkü. Topla dans ederken tamam Best güzel ama çok kolay top kaybediyor. Ee, şimdilik başka bir şey yok. Hafta sonu V L tabii V L başladığında belki bazı değişiklikler yapabilirim. Emin değilim. Ona da bakacağım. Şimdi hafta sonu liginin playofflarına bu kadroyla başlayalım. Bakalım maçlardan nasıl sonuçlar alacağız. Şimdiden herkese iyi seyirler arkadaşlar. İlk maça geçiyoruz. Ama geçmeden önce kanala bir abone oluyoruz. Arkadaşlar kanala abone olmak çok önemli. Gerçekten çok önemli. Lütfen iki saniyeniz ayırın. Oraya bir abone ola basın. Videoları da like'larsanız, dikkatinizi çeken yerlere yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Zaman kaybetmeyelim. İlk maça geçelim. Evet. Günün ilk maçı High Pressure. Allah isim bile diyor ki benden kork. Abi bu nasıl kadro? Çok iyi. Çok iyi. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor. Forvet, Eusebio'lar, Mbappe'ler, Hamlar, herkes var. Güzel bir çarpışma olacak. R dokuz. R dokuz direkten döndü. Offside yok mu ya? Tuh. Ham. Ah, kötü oldu.
Abi şaka gibi ya. Kaleye iki tane şut vurdu kadın, kadınla ya. Yedik. Belliydi zaten. Ayak dışıyla kovala diyor. Kötü. Yani bir tane bile gol atamamış olmam bu adama çok tuhaf ya. Arkadaşlar maalesef olmadı. Yani maçın özeti,
Elimize verdiler.
rakip çok güzel oynuyordu zaten. Rakip yani iyi bir oyuncuydu. Ama Blanc'ı geçemedik. Yani Blanc'ı geçemedik. Rakip de güzel bir galibiyet aldı. Yapabileceğim yani yap bazı pozisyonlar vardı gol olmayan. Onlar olsaydı belki e, daha farklı bir senaryo olur muydu? Olurdu belki. Bir tane direğin vardı. Çok önemli bir dakikada bir direk olmuştu o. Ama bu maçta Blanc'ı geçemedik. Yani her şeyi yaptık fakat Blanc'ı geçemedik. Yeni bir maç. Kriz F C. İnşallah kriz geçirmeyiz. Van der Sar, Walker. Walker'ı stoper oynatıyor. Hanseni var. Zola Martinelli. Güzel bir kadrosu var rakibimizin. Ortada Matthäus. Şimdi senin bu agresifliğini nasıl çözeceğiz biz? Kenny Dalglish parmaklarının ucuyla. Van der Sar parmaklarının ucuyla. Kenny Dalglish. Orada ekstra bir dribbling yaptık. Skor bir sıfır. Orada o, o dribbling birazcık bel kırabiliyor zaman zaman. Ters yakalanırsanız. Gullit! Ruud Gullit dışarı! Ruud Gullit dışarı! R nine. İnanılmaz saniyelik hareketler. İnanılmaz saniyelik hareketler. Hadi lan oradan. Hadi lan oradan. Yani çizilmiş gibi top gitti be. Vinicius Junior. Dans ettik orada. Yani artık rakibin kafası muhtemelen çorba oldu. Aynı tarifeyi de rakip bize yapıyor şu an. R nine uzatmalarda bir gol daha geldi. Bu şekilde maçı bitirdik. Bu maçı kazanıyoruz. Rakip kötü oynamıyordu. Rakip güzel oynuyordu. Kadrosu da güzeldi. Ama biz daha iyi oynuyorduk rakipten. Galibiyetimizi aldık. Sıradaki maça geçiyoruz. Yeni bir maç. Rakibimizin takımına bir bakalım.
Stoperlerde böyle bir goldlar moldlar. Korkmalı mıyız? Korkmalı mıyız? Henry. Orada onu yedik. Orada biraz benim hatam. Orada defansı dağıttım. Gol sevinci de yaptı rakip. Bakalım. Bakalım. Bu gol sevincini cezalandırabilecek miyiz? Bakalım. Kenny Dalglish. bir bir. Kenny Dalglish. Ona istediği bir şey veriyoruz. Arkadaş quit attı. Burada ne öğreniyoruz? Herkese gol sevinci yapılmaması gerekiyor. Bir sonraki maça geçiyoruz. Rakibimizin takımına bir bakalım. Bizi nasıl bir maç bekliyor? Ter Stegen, Ruben Dias kiralık, Coman Sakası, ileride Futre, Gold kadro, Gold takım, Gold oyuncuları var. Bakalım bizi Futre ile deney yapmaz bize. Vini indirir mi? R nine müthiş. Müthiş. Örümcek ağlarına. Lan örümceğin suçu ne? R nine. Abi bu adamla oynamayı o kadar seviyorum ki. Direktman sene iki bin iki yaz ayı. Ben ortalama bir kırk boylarındayım. Saçımın önü sadece birazcık saç var. R nine ya, kafa komple kel, önünde birazcık saç var. Her golden sonra böyle yapıyorum. <laughs> Böyle bir anım da vardı yani. Sıradaki maça geçiyoruz. Yeni bir maç. Rakibimizin takımı Ter Stegen, Saliba, Van Dijk. Wirtz yapmış, Joao Pedro. Arkadaşlar muhtemelen biz bu maçı kaybettik. <laughs> Şimdiden söylüyorum. Yani kazanmamız sürpriz. Ee, muhtemel sonuç mağlubiyet. Bakalım. Hayatta kendimize başarılar diliyoruz. Güzel bir fake. Acaba, acaba Ronaldo. Yani kral kesinlikle sazı aldı eline. Kral kesinlikle sazı aldı eline. Yani bu maçı ben kafada bitirmiştim esasında. <laughs> Ama kazandık. Devam ediyoruz. iki bin iki yazında kalmaya devam ediyoruz.
Yeni bir maç. Rakibimizin takımına bir bakalım. Kalede Çeh, Kompany Diaz, Essien Bonmati, Gerd Müller, Hernandez, Futre, Joe Cole. Yani R nine. Aa, önceki golün aynısı oldu. Ama orada da o minik dribbling resmen kaleyi bomboş yapıyor ya. Çok iyi. R nine'a. R nine olmadı be. Lan. Ya arkadaş adam kaleciyle gol atacak şimdi bize. Lan tarih yazacak herif şimdi şurada. Ananı satayım, herif tarih yazdı bize. <laughs> Ulan bu nasıl oluyor? Adam saldı herhalde maçı ya. Kaleciyle öyle gittiğine göre. Ulan adam bize tarih yazıyordu yalnız ha. Kenny Dalglish iki sıfır. Yandan hızlı bir atak yaptık. Felaket. Yani felaket goller kaçtı ya. Ruud Gullit üç sıfır. Rakibimiz quit alacak sanırım. Rakibimiz quit aldı. Bu maçı da kazanıyoruz. Ve sıradaki maça geçiyoruz. Yeni bir maç. Arsenal F C. Ederson, Saliba, Van Dijk'ı var. Zanetti, Zidane, Eusebio'su, Henry'si, Salah'ı. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor. Gullit, Ruud Gullit, Ruud Gullit. Zayıf ayağına güvendik. Ruud Gullit. bir sıfır. Kenny Dalglish iki sıfır. iki sıfır çok güzel. Kon-, yani hem kontra yaptık hem kontrol bizdeydi. Bu maçı da kazanıyoruz. Sıradaki maça geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi kadroya küçük bir ekleme yaptık. <clears throat> George Best'i yedeğe attım. Hansen'in Team of the Week kartını aldım. doksan iki rating olanı. Ben Best'le çok iyi oynayamıyorum çünkü sürekli yedekten, e, Hansen alıyordum. Şimdi Hansen'i ana kadroya koyduk. Best'i yedeğe koydum. En azından Best'in daha iyi bir hamle oyuncusu olacağına inanıyorum. Böyle pırpır bir oyuncu çünkü. Bakalım Hansen oradan nasıl, e, verim verecek bize, nasıl olumlu yönde ya da olumsuz yönde etkisi olacak göreceğiz. Sıradaki maça geçiyoruz. Yeni bir maç. bin doksan beş F C. Rakibimizin takımı kalede Alisson, Kapita Van Dijk, Maldini. Üü, bu ne be?
Arkadaş kesin Messi'yi free çekti ha, yüzde yüz. Bizi zor bir maç bekliyor. Sanki oraya bir lose yazmanızı rica edeceğim. Hadi Van Dijk. Virgil van Dijk olmadı. Alphonso Davies. Abicim kaleye vursana topu. R nine. Bilekten koptu bacak. Var ya ayak, yemin ederim bilekten koptu. Hayır. Ya. <laughs> Abi yemeyelim şu ayak dışını ya. Bu kadar kolay. Abi neymiş bu ayak dışı böyle ya? Oh. Oh oh oh. Yani tek kale oynuyorum ya. Tek kale oynuyorum ya. Çok gol kaçırdık. Daha iyi olabilir. R nine. İşte bu. R nine. Sakin başladık. iki iki. R nine. Lan faul de mi yok? <laughs> Ulan bu nasıl mümkün olabiliyor ya? Ulan bu nasıl mümkün olabiliyor ya? Kenny Dalglish. Lan Maldini. R nine. üç iki. Dönüyoruz. üç iki. Allah'ım gol. Maç bitti, hala gol yiyoruz. Hansen. Graham Hansen. Allah'ım gol. Rutulit. Nasıl lan? Hayır. Ben böyle bir şans görmedim ya. Yemin ederim böyle bir şey olamaz ya. Baylar, bu maçı da kazandık. Yani elimizdeki bir maçtı. Sonra bir gitti. Sonra tekrar aldık. Yani maçı bence başından beri maç zaten bizim hakkımızda. Neyse, güzel gollü bir maç oldu. Bu maçı da kazandık. Sıradaki maça devam ediyoruz. Vakit kaybetmiyoruz.
Yeni bir maç. Real Mardin'le eşleştik. Bakıyoruz Real Mardin'in kadrosuna. Tabii ki de mükemmel. Tabii ki de mükemmel. Bizimkilerin, bizim insanımızın kadroları her zaman iyi zaten. Pek kötü kadrolar olmuyor bizde. İzliyorsan da Real Mardin, şimdiden eline sağlık. Ve abone değilsen de abone ol lütfen. Burada şimdi biz bu adamı yenersek bir şekilde sen der kardeş bana nah abonelik.
Sana bir daha da baklava, sana nah gelir baklava. Sana baklava nah, baklava sana.
Ayak dışı Di Natale. Rakibimiz güzel oynuyor. Kenny Dalglish bir bir. Organize geldik biz de. Biz de organize geldik. Skor bir bir. Ya bu Pele ne kadar tutulamaz ya. Abi çok kötü top kaybı. Kapat solu. Hayır. Hmm. Rakip güzel oynuyor. Rakip çok güzel oynuyor. Eline sağlık hocam. R dokuz iki iki. Müthiş vurdu ya. Adam müthiş vurdu. Tutamıyorsun Pele'yi ya. Çok kötü dakikadaydık ya. Maalesef olmadı. Arkadaşın eline sağlık. Güzel bir oyundu. Oyunu hiç çirkinleştirmedi. Çok güzel. Dişe diş güzel bir oyun oynadık. Eline sağlık. Harikaydı. Son maçımıza geçiyoruz. Evet baylar, günün son maçı. Rakibimizin takımına bir bakalım. Cannavaro, Van Dijk, Savası var. Eusebio, Butra'sı var. Rakibimizin güzel dişli bir kadrosu var. Bakalım neler olacak. Çok güzel de Cafu'nun alamayıp Alright. Abi Cafu Vinicius Junior'dan alabiliyor ama deminki pozisyonda Felipe Anderson'dan alamıyor. Yani bilemiyorum ya. Ama bana mantıksız geliyor bu ya. Rakip güzel oynuyor. iki sıfır. Dakika dokuzda iki sıfır oldu.
Bu ne abicim ya? Adam üç şut attı, üçü de gol oldu ya. Üf, ya hadi diğer arkadaş neyse de. Yani bu da abi. Yani yenileceğimiz maç değil ya. Daha zorlarını oynadık ya bugün. Arkadaşlar olmadı. Rakip güzel oynuyor. Ya bir de oynayış tarzı açıkçası rahatsız edici ya. Yani rahatsız ediyor ya. Hani orta sahada abuk subuk skill moves'lar, rakip yok, saçma sapan şeyler. Rakibi soğutmaya mı oynuyorsun? Gerizekalı gibi mi görünmeye çalışıyorsun? Yani tam olarak hedef nedir? Çözemedim. onda yedi yaptık. Yani bence onda sekiz çok rahat yapabilirdik. Ama olmadı. Yapacak bir şey yok. onda yedi de okeydir. Paketlerimizi açalım ve playoff videomuzu sonlandıralım. Şimdi bir nadir, iki megamız var. Önce nadiri açıyoruz. Avusturya, Santrafor, Hoffenheim, Arnautovic mi? Kim, kimdi bu ya? Billa diye bir vatandaş. Mega paket. İspanya, M O. Gereksiz gereksiz oyuncular. Darder Marder. Son paketimiz geliyor. Fransa, stoper. Renard mı geldi? Bok ne Renard abi? Renard nerede? Kim Renard'ı kaybetmiş, biz bulacağız. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, videoyu kapatmadan önce kadroda şöyle Hansen hamlesini yapmıştık hatırlarsanız. Hansen'i daha test edemedik. Yani birkaç maç oynadık zaten. Son maçlarda da zaten işler pek iyi gitmedi gördünüz. Ee, ama Hansen her zaman iyidir. Her zaman tehdittir. Ayak dışı, ayak plase mlese her şey deneriz Hansen'le ileriki günlerde. Zaten ben Rivals'ta iyice test ederim onu. Hafta sonu ligini merak ediyorum. Bakalım bir an önce gelsin. Ee, o heyecanı yaşayalım. Kadromuz genel anlamda güzel. Dediğimiz gibi market takibi devam ediyor. Bir Mbappe hamlesi için, bir Frimpong hamlesi için bir şeyler yapacağız düşünüyoruz. Aklımızda her şey var. Onun haricinde şu an için değişik bir şey yok. Belki e, V L'nin ilk bölümünde bir değişiklik olmuş olabilir ya da olmayabilir, emin değilim. Kadro çok güçlü, kadro pahalı, market pahalı. Ona göre adımlar atacağız. Belki hani paketlerden bir oyuncu çıksa satalım da başka bir entegrasyon yapalım diyeceğim. O da yok. Biliyorsunuz paketten bir şey çıkmıyor. Her neyse, Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Keyifli bir videoydu aslında. Galibiyetler olsun, mağlubiyetler olsun. Yani genel anlamda eğlenceliydi. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Size güzel bir hafta sonu diliyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.